Selam aleyküm arkadaşlar. Ee, kanalıma hoş geldiniz, evime hoş geldiniz. Öncelikle e, şu içinde bulunduğumuz Ramazan-ı Şerif ayı hepinizi hayırlı mübarek olsun, bereketli geçirirsiniz inşallah. Cenab-ı Allah cümlemizi sıhhat, afiyet, huzurla inşallah bayramı şerife ulaşır. Bildiğiniz gibi arkadaşlar ben deprem yerinde kızımın yanına doğum için gitmiştim. Depreme orada yakalandık. Elhamdülillah Rabbim bizi tekrar bağışladı. Sıhhat, afiyet içerisinde kızım deprem sabaha doğum yapacaktı. Deprem olduğu için bir ertesi gün doğum yaptı. on gün küvezde bebeğimiz kaldı. Daha sonra İzmit'e dönüş yaptık arkadaşlar. Şu an evimdeyim. Bu arada hayata tabii ki adapte olmak istiyoruz. O yüzden günlük işlerimizi yapmaya çalışıyoruz. Hayata tutunabilmek için. Allah bir daha vermesin, yaşatmasın. Arkadaşlar şimdi böyle Trendyol'dan bir kendime şey sipariş vermiştim. E, tuzluk. Fakat e, tuzluk bölümünde beğenmedim ama aynı işi şekerlik bölümünden aldım. Aynı işlemi yapacaktı. Benim tuzluğum arkadaşlar Aygaz'ın içinde vardı ama e, figürlü, figürlü bir figürlü bir ürün olduğu için onu attım. Şimdi böyle suret vardı üzerinde vak vaklı, belki çekimlerimde de görmüşsünüzdür. Mutfak çekimlerimde vak vaklı bir tuzluğum vardı. Onu attım arkadaşlar. Suret olduğu için attım. Açmaya çalışıyorum ama nasıl açacağım inanın ben de bilmiyorum. Öncelikle şunu bir çıkarmaya çalışayım. Tabii kırılacak ürün olduğu için bayağı bir sarılmış. Hava bugün çok güzel. Bu arada Kocaeli'nde hava çok güzel. Eşim torunumu dışarıya çıkardı. Hava alsın diye. Bugün okulu yok. O da sıkılıyor. Tabii ki torunum için çok şey oldu. Deprem çok etkilendi depremden. Evet arkadaşlar, açabildim. Sonunda başarabildim. Açabildim. Şöyle kutu kutu içinde bakalım nasıl.
Şöyle bir kapağı var. Sarmışlar kapağını. Şöyle arkadaşlar. Şu da bir kaşığını da sarmışlar. Güzel ambalajlamışlar. Trendyol'dan aldım arkadaşlar. Ambalajını beğendim. Şöyle. Öncelikle şunları uzaklaştırayım. Şöyle bir standı var. Standına bunu böyle bırakacağım. Kaşını da güzel sarmışlar. Bakın kırık mırık olmadan elime ulaştı. Ambalajı güzeldi. Şöyle bir de kaşığı var. Şu da şöyle kapağı bu şekilde açıp herhalde şöyle pratik bir şekilde kullanabileceğim bir, en azından sureti yok. Benim e, demiş olduğum gibi vakvaklı ördekli tuzluğum vardı. Onu ben arkadaşlar suret olduğu için şey yapmadım. Onu attım. Çünkü e, dinlemiş olduğum sohbetlerde e, suret olan yerlere rahmet meleklerinin gelmediğini söylüyorlar. O yüzden onu da evden atmış oldum. Artık resimlerimi de koymuyorum. Ee, çocukların resimlerini de konsol üzerine koymuyorum. Elimden geldiği kadar suretlerden uzaklaştırmaya çalışıyorum ama şimdi inanılmaz çocuk ürünlerinin hepsinde suretler var. Ne kadar kaçsak kaçamıyoruz. En azından bundan kurtuldum. Şekerliğim bu aslında arkadaşlar demiş olduğum gibi şekerlik bölümünden aldım. Tuzluk bölümüne baktığımda şey yapamadım, beğenemedim. Bunu ben şimdi aygazımın yanında tuzluk olarak kullanacağım. Bugünkü videom da bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tekrardan Ramazan-ı Şerifiniz hayırlı, mübarek, bereketli olsun. Kanalıma abone değilseniz abone olup like atarsanız çok sevinirim destekleriniz için. Allah'a emanet olun diyorum.